Bol bol Fetih Suresi, Nasır Suresi bunları okuyacağız. Selavat okuyacağız, İhlas okuyacağız. Ve dahi özellikle Hasan Şazeli Hazretlerinin Hizbun Nasır var. Hizbun Nasır duası. Kimin? Hasan Şazeli Hazretlerinin Hizbun Nasır duası. Bunu da okuyabilirsiniz. Çok etkili bir duadır. Düşmana karşı okunur. Bunları okuyun. Şunu yapmayın. Bazen duyuyoruz ve görüyoruz. Ya Kahhar, ya Müntakim isimlerinin belli sayılarda ebced hesabına göre veya farklı sayılara göre okunma durumu var. Bunu yapmayın. Bu tür Esma-ül Hüsna'dan bir ismi sayı ile bir iş için okumayın ta ki izniniz olana kadar. İzniniz varsa olabilir. Yani bir izinli zat size demiştir, senin şöyle bir olayın var, sen şunu şu şekilde oku, iyi olur diye. O başka bir şeydir. Niye böyle? Çünkü o izinli okunduğu vakit ona izin veren kişi o okuyan kişideki manevi hali, manevi etkiyi görür, ona müdahil olabilir, onu koruyabilir, yönlendirebilir, aklına düşünceler gelir, onları açıklayabilir. Ama adam internete girmiş, şu kadar ya Kahhar okursan şu olur, şu kadar ya Müntakim okursan bu olur. O da başlıyor, ben diyor okuyorum. Tesbih çekmeye başlıyor. Ya bunu sana birisi izin verdi mi? Yok, vermedi. Sen niye okuyorsun bunu? Bu belki sende farklı zuhuratlara sebep olacak. Sen buna hazır mısın? Şurada bir cenaze bile gitse, eğer isyankar biri ise cenaze mezara konulana kadar bağırıltısından, o bağırıp çağrılmasından insan duysa kafayı yer. Üzerinde o cenazeyi taşıyamaz. Okumuş olduğun bir esmada belki kulakların frekansı açılacak. Ne yapabileceksin? Dayanabilecek misin buna? Yok, dayanamıyor. O zaman